Radyo Vatan'dan mutlu günler değerli dinleyenler. Gündem Kıbrıs'la bu haftada sizlerle birlikteyiz. Ben Serkan Tetik. Bugün yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Eski Başkanlarından ve Başbakanlarından Dr. Sibel Siber bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Bu özel günde davetimizi kabul ettiğiniz ve konuğumuz olduğunuz için size teşekkür ederiz. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bugün de dinleyicilerimize sizin gibi bir kadının bir ülkede ulaşabileceği en üst noktalara ulaşmış bir insanı da ağırlamak istedik. Sizi dinlemek istedik. Kadınlar için de tabii ki erkeklere oranla daha zor olduğunu düşündüğümüz bir süreci geride bırakıyoruz inşallah diyeceğim. Covid sürecini ki sizinle birçok canlı yayında bulunmuştuk bu süreçte.
Evet.
Tabii şöyle başlayalım isterseniz. Kadınlar bu süreci nasıl atlattı? Evet, sağlık açısından büyük sorunlar, hayatımızda birçok değişiklikler oldu ama kadınlar bu süreçte daha çok etkilenen taraf mıydı sizce de?
Yani kadın görevlerini düşündüğümüz zaman her ortamda, yani bu Covid sürecinde de baktığımızda yükü ağır oldu kadının. Yani bir defa aileyi yönetme, onu her ne kadar ailenin reisi erkektir diye geçiyorsa da birçok yayında, yazılarda kadının yönetim becerisi veya kadının bu özverisi çok büyük rol oynar. Yani kadın gerçekten çok çok önemli görevler üstlenir. Dışarıdaki çalışan kadın evde yine ailesini toparlama, ailesiyle sağlıklı bir şekilde ailesini koruma görevi üstlenen bir kadın. O nedenle kadının gerçekten görevleri çok zordur. Bugün yaşadığımız olaya baktığımız zaman dünyada mesela yine bir felaket, Rusya-Ukrayna savaşına baktığımız zaman gördüğümüz fotoğraf manzaraları, işte kadınların anne olarak, bir eş olarak veya cephede savaşan kadın olarak o duyguları, o ifadeleri, o verdikleri fotoğraf kareleri tabii ki çok düşündürücü, çok acı verici ama dediğim gibi yani neticede İnsan olarak da tabii ki çok büyük bir travma ama kadınların travması sanırım böyle bu gibi durumlarda çok daha büyük oluyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Sorumlulukları çok daha büyük oluyor. Mesela canlı bir örnek vereyim. Geçen gün bir Ukraynalı bir kadın geldi kliniğe. İşte çok gergin, çocuğu Ukrayna'da. Eşi savaşa çağrıldı. 10 yaşında bir çocuk. Kendisi de burada çalışmaya gelmiş. İşte çocuğu eşi sınıra götürmüş bir başına. Sınırda bırakmış. İşte buradan gidecek, sınırdan çocuğunu alacak. Yani dediğim gibi insan olmak ve bu felaketlerde insani duygularla bu felaketleri değerlendirmek gerçekten acı.
Evet.
Ama bugün kadını tartışıyoruz. Kadının dünyadaki yerine baktığımızda istediğimiz bir noktada olmadığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Hatta bu savaş dolayısıyla yine bir düşündüğüm zaman acaba Rusya'nın başında bir kadın başkan olsaydı, Ukrayna'da bir kadın başkan olsaydı bu kadar kolay savaş kararı verilir miydi? Yani bunu da gerçekten bir başka yönüyle biraz cinsiyetçi diye değerlendirilebilir ama bu yönüyle de değerlendirdim. Yani kadınların yönettiği bir dünya acaba daha bir farklı olur mu diye bu düşünce sık sık çoğu gibi benim de aklımdan geçiyor.
Çok daha farklı olur muydu? Ki olurdu diye de tahmin ediyoruz sanki, değil mi?
Yani dünyanın bugün geldiği duruma baktığımız zaman hep söylüyorum bunu. Hani o arzuladığımız barış, o arzuladığımız dünya barışına ulaşamadıysak, yöneticilere baktığımızda erkekler %99 erkek yönetici, belki de daha fazla orana vurduğumuzda o zaman burada acaba öfke kontrolünü daha iyi yapabilen, uzlaşı yeteneği, doğanın verdiği bir yetenek daha iyi olan kadın yöneticiler olsa dünya daha farklı olabilir mi? Onun için kadınların daha aktif ve siyasette özellikle daha aktif görevler yüklenmesi veya bunun için kendilerini hazır hissetmeleri çok önemlidir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Şimdi dünya genelindeki tablo çok iç açıcı değil ki bir savaş var şu an dünyada.
Evet.
Savaş başlı başına zaten kötü bir durum. Hele kadınlar için çok daha kötü bir durum. Bunu aslında en iyi anlayabilecek halklardan biri de Kıbrıs Türk halkı. Bu travmayı yaşamış kadınları, bu sıkıntıları, bu zorlukları yakın tarihimizde çok yaşamış ve en iyi bilen insanlardan oluşuyor.
Evet.
Dünya genelinin dediğiniz gibi kadınlar açısından durum çok parlak gözükmese de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için de bir değerlendirme yapabilir misiniz? Dünya kadınları ve Kıbrıs Türk kadını arasında Daha avantajlı olduğu yerler, dezavantajlı olduğu yerler.
Evet.
Hangi konumda görüyorsunuz Kıbrıs Türk kadınını?
Şimdi toplumsal cinsiyet eşitliği gündeme geldiği zaman ve Kıbrıs'la ilgili bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni düşündüğümüzde ilk bakışta sanki hiç böyle bir toplumsal cinsiyet eşitliği, eşitsizliği yok gibi görülebilir. Yani fırsat eşitliği var. Evet, kadın ve erkekte hiçbir zaman özellikle eğitimde veya meslek seçiminde kadınlar geri planda durmuyor. Mesela üniversite öğrencilerinin yarısı, hatta daha fazlası kadın, kız öğrenciler. Mesleklere de baktığımız zaman öğretmenlik mesleğinde yüksek, hakimlerin oranında yüksek, hukukçularda eşit ve avukatlarda eşit veya yüksek, hekimlerde eşit veya biraz kadınlar geçiyor olabilir. Dolayısıyla bu belli başlı meslekleri baktığımız zaman eşit olduğunu görüyoruz. Bizdeki sorun nerede? Bizdeki sorun dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi yönetim, yöneticilikte. Kadın yönetici sayısı çok az. Yani işte bu CEO dediğimiz veya özel şirketleri de düşündüğümüzde hem devlet kamunun yöneticilerine baktığımızda müsteşar, müdür.
Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani kadınların bu konudaki isteksizliği ya da başarısızlığı mı, yoksa erkeklerin egemen oluşu, daha baskın oluşu mu bu konuda?
Evet. Bu konu cam tavan olarak açıklanıyor. Yani cam tavan sendromu deniyor. Nasıl bir olay? İşte kadın basamakları çıkıyor, yavaş yavaş çıkıyor. Sonra bir yere geldiği zaman görünmez bir cam tavan var ve o cam tavana çarpıyor baş ve orada duruyor. Oradan ileriye gidemiyor. Burada bu cam tavanı oluşturan nedenler nelerdir? Tabii ki çok faktörler. Yani kadının az önce söylediğimiz çok sorumluluğu olması, evle ilgili sorumluluğu olması, aile sorumluluğu, çocukları, bütün bunlar kadını biraz geri çekiyor. Yani kadının biyolojik olarak yaşadıkları hamilelik süreçleri. Mesela eskiden hamile olan kadınların işten çıkarma çok sıklıkla görülüyordu. Mesela ben hatırlıyorum, Cerrahpaşa Tıp Fakültesine ben girdiğim zaman kadın doğum asistanı olarak uzun yıllar hocalar kadın doktorları almamış. Çünkü işte hamilelik süreçleri var, doğum süreçleri var ve görevler aksayacak diye. Yani bu kadının biyolojik yapısının, biyolojik durumu engel olarak düşünülerek kadınlara bu tür görevlerde kapı açılmamış sebeplerden birisi.
Yani sebeplerden birisi bu.
Bir tanesi işte kadının kendi sorumlulukları, işte çocuklarıma bakmak zorundayım, işimi azaltmak zorundayım, işte bu görevleri de yapmak zorundayım. Bütün bunlar ve bir de Görmediğiniz az olan bir görevde, mesela bir yönetimde, yöneticilikte farz edelim bir CEO sayısı, kadın CEO çok az gördünüz. Acaba başarılı olabilecek mi? Ama önünüzde başarılı erkek CEO'lar var. Erkek yöneticiler var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu düşünce, bu algı daha doğrusu erkeğin tercih edilmesini bu yönetim mekanizmalarında bir şey sağlıyor. Yani bir avantaj sağlıyor. Baktığımız zaman Avrupa Birliği'nde kota konmuş. Yani bütün özel şirketlere de %30 kadın yönetici olacak diye. Yani bu sadece bizde değil, bütün dünyada en gelişmiş ülkelerde bile başlangıçta kotalarla kadının önü açılmaya çalışılmış. Siyasete baktığımızda,
Günümüzü de değerlendirebiliriz aslında. Biraz eleştirilere de neden oldu son kabine. Özellikle kadın bakan olmaması.
evet, <laughs> yani onu anlatacaktım. Evet, yani siyasete bakalım. Bugün siyasette hiçbir siyasi partinin genel başkanı kadın değil.
Hı hı.
Bugüne kadar kadın başbakan, işte benim o kısa dönem başbakanlığım dışında olmamış.
Cumhurbaşkanı olmadı.
Kadın cumhurbaşkanı olmamış. Kadın belediye başkanımız yok. Ve bu tabloya bakın, yani şu andaki hükümete tamamen erkeklerden oluşmuş bir bakanlar kurulumuz var. Meclis başkanımız erkek.
Meclis başkan yardımcımız kadın ama solda.
İşte meclis başkan yardımcısı, yani bir kadın görünür oldu nihayet bir siyasette, bir kadın görünür oldu. Bütün bunlar yani çok düşündürücü. Şimdi kadın milletvekili sayısını artırmak için 2015 yılında benim meclis başkanı olduğum dönemde siyasi partiler değişiklik yasası yaparak kadınlara %30, kadın milletvekillerine %30 kota koydurduk. Ama arttı, yani kadın milletvekili sayısı bu kotadan sonra arttı ama yine istenilen düzeyde değil. Mesela bazı ülkelerde Kosova örneğini verebilirim. Kosova'ya gidip orada konuştuğum ve bildiğim için Kosova'da bu kota daha farklı. Yani %30 kadın milletvekili meclise girme kotasıdır o. Bizde aday kotasıdır.
Hı hı.
Yani %30 aday koyuyorsunuz ama seçilirse Kosova'da %30'u kadın girmek zorundadır.
Hangisi girerse, evet.
Yani aynı oyu alan iki erkek varsa, bir erkek bir kadın varsa biraz orada daha katı bir kota var.
Pozitif ayrımcılık mı yapılıyor?
Yani kotalarla olur mu? Beni çok eleştirmişlerdi kotayı savunduğum için bir zaman. Sibel Hanım, siz kotayla mı girdiniz de işte kotayı savunuyorsunuz.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var. Şimdi yarışa eşit başlamadı kadınlarla erkekler. Yani siyaset erkek egemen bir siyaset.
Yani üyeler, işte yıllarca siyasi partiler hep erkek egemenliği üzerine kurulmuş. Dolayısıyla yarışa önce başladıysa, öndeyse bu yarışın kadınlarınla erkeklerin eşit tamamlaması mümkün değil. O nedenle bir süreliğine, yani bu bir kültür oluncaya kadar, kadına güven artıncaya kadar, kadın siyasetçinin başarısı, seçmeni kadın siyasetçiye oy verecek düşünceye yönlendirinceye kadar bunun yapılması gerekiyor. Çünkü Kuzey Avrupa ülkelerinde de böyle olmuş. Yani başlangıçta Kuzey Avrupa'da da kadın erkek sayısı eşit değildi. Ama şimdi mesela ben 2013'te başbakanken Danimarka Büyükelçisi, Kıbrıs Büyükelçisi ile bir görüşmem olmuştu ve bana demişti ki şu anda Danimarka'da üçlü koalisyon var ve üç siyasi partinin de kadını, başkanı kadın. Yani bu bize şimdi bir böyle çok bir rüya gibi geliyor ama buna ulaşmak tamamen seçmen bilinciyle ve dediğim gibi kadının görünür olmasıyla, kadının siyasette kendine güvenmesiyle olabilecek bir durumdur. Mesela 1789 Fransız devrimi olduğu zaman, biraz tarihe gittiğimiz zaman nereden nereye gelindi diye, Fransız devriminde kadınlarla erkekler birlikte mücadele ettiler devrim için. Ve devrimden sonra Fransız Meclisi bir beyanname yayınladı. Erkek ve insan hakları beyannamesi. Bunun üzerine bu mücadelede bulunan bir kadın, oyun yazarı bir kadın, Olympe de Gouges, bir beyanname yayınlıyor. Kadın ve insan hakları beyannamesi diye.
Hı hı.
Ve yargılanıyor. Ve mahkeme diyor ki cinsiyetinizle uymayan politikayla ilgilendiğiniz için sizi idama mahkum ediyorum. Bundan sonraki kadınlar da bunu görsünler ve örnek alsınlar diye ve giyotinle idam ediliyor. Yani baktığımız zaman üstelik devrim gerçekleştirmiş o dönemin Fransa'sında, yani kadın cinsiyetiyle siyasetin kesinlikle uyum sağlamadığı düşüncesi ve verilen cezaya bakın. Yani geçirilen adımlar gerçekten tarihi süreçte çok önemli. Ama bugün biz kendimizden örnek verirken mesela büyük güç Amerika'ya bakalım. Bugün Amerika'da bugüne kadar bir kadın başkan olmamış.
Evet.
Yani Hillary Clinton biliyorsunuz o zaman aday olmuştu. Ve çok yaklaştı ama yani bununla ilgili de Amerika'da bir sosyal deney yapılmış.
Çok yaklaştı ama kaybetti. Hı hı.
İşte çocuklara, ilkokul, orta öğrenim çocuklarına sormuşlar.
Büyüyünce ne olmak istersiniz? Bu da çok hoşuma giden bir sosyal deneydir. Ve çocuklara şıklar koymuşlar. Çocukların hiçbiri, bu şıkların bir tanesi de başkanmış. Kadın yani başkan olmak istiyorum Amerika'ya. Hiçbir kız çocuğu başkanlığı işaretlememiş. Çünkü hiç görmemişler. Daha sonra bunları almışlar, bu kız çocuklarını, ve bir film izletmişler. Kadın Başkan diye. Amerika'da bir kadın başkanın olduğu bir film. Bu filmi izlettikten bir süre sonra çocuklara tekrar anket yapılmış. Ve yine şıkların arasında başkan var. Ve bu defa kız çocukları çok yüksek bir oranda başkanlığı işaretlemiş. Yani bu da görmediğiniz, bilmediğiniz bir konuda ne seçmen ne de adaylık çok düşünülmüyor.
O zaman bir ilki olması lazım. Yani bir canlı şahit, canlı birini görmesi lazım.
Bir ilk,
Yeni neslin bir kadın başkan, cumhurbaşkanı neyse.
evet, evet, bu çok önemli.
Evet.
Yani görmesi lazım ve onu bırakın, ilklerin de sorumlulukları çok büyük.
Hı hı.
Çünkü bir rol model olacaklar.
Peki bu rol model konusunda, bir teşvik konusunda aslında şanslı bir halkız da diyebiliriz. Mustafa Kemal Atatürk dünyadaki birçok medeni ülkeden çok daha önce kadınlara çok büyük değer verdi, birçok haklar verdi.
Kadın. Tabii.
Bunları da yaşayan, gören bir milletiz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani birçok batılı ülkeden, medeni olduğunu söyleyen ülkeden çok daha önce davranan bir liderimiz vardı.
Tabii.
Hala tabii bunu söylüyoruz. Gerçi o günden sonra hangi noktaya geldik? Bunu ne kadar sürdürebildik? O ayrı bir konu ama aslında
Çok doğru. Yani Atatürk çok ülkeden, birçok Avrupa ülkesinden önce kadına seçme seçilme hakkı verdi. Dolayısıyla kadının bugün istenilen yerde olmadığı tamam. Yani Türkiye'de de şu anda baktığınız zaman yönetimde veya siyasette, aktif siyasette veya işte Bakanlar Kurulu'na baktığınız zaman kadın erkek eşitliğinin olmadığını görüyoruz ama dediğim gibi yani o zamandan bu zamana yapılacak çalışmalar çok önemlidir. Yani burada genel olarak toplumun bu konuda bilinçlenmesi de gerekiyor. Kadının kendi üzerine düşen görevler var. Kadının görünür olması. Yani şöyle mesela ben kendimden örnek verecek olursam, işte ben nasıl seçildim? Şimdi benim mesleğim doktor olmam halkla iç içe olmam beni görünür kılmıştı. Yani işte bir güven çok büyük bir avantajdı.
Bu bir avantaj diyorsunuz yani.
Yani bugün çok değerli, kendisini çok iyi yetiştirmiş ve bu görevlere gelirlerse çok başarılı olacak çok kadın tanıyorum. Ama görünür değiller, yani bilinir değiller. İşte bunu sağlamak, yani medyaya büyük görev düşüyor, bu kadınlara büyük görev düşüyor, siyasi partilere büyük görev düşüyor. Yani siyasi partilerin bu tür değerli kadınları ön plana çıkarması, programlarda işte konuşturması, tartıştırması, yani bunlar çok çok önemli diye düşünüyorum.
Yani siyaset için konuşulduğunda aslında siyaset çok da şu an hem kadın hem erkek için, erkekler için de çok istenen, çok tercih edilen bir kurum. Yani o da ayrı bir tartışma konusu. Gerçekten kadınlar böyle bir siyasetin içinde olmak istiyorlar mı?
Evet,
O da işin ayrı bir tabii.
çok doğru. Çok doğru.
Evet, teşvik edilsin ama öncelikle gerçi orayı düzeltmek için de kadınlara ihtiyaç var belki de.
Çok doğru. Bakın şimdi siyaset algısı nasıldır bizde? Yani birçok yerde belki ama bizde aman uzak durun. Mesela ben kendi özelimden söyleyeyim. İlk siyasete girmeye karar verdiğim zaman bana söylenen şu olmuştu. Aman Sibel Hanım, siyaset çok kirli, üzerinize çamur sıçrar. Siz uzak durun bunlardan. Ama bakın bu siyasetle ilgili genel algı kirlidir.
Hı hı.
Güven duyulmaz. Yani orası neredeyse kötü bir mecra. Yani uzak durulması gereken bir mecra diye nitelendirilir. Ama bir de baktığımız zaman hepimizin, bizlerin, çocuklarımızın, torunlarımızın, ülkemizin geleceğinin bu çok kötü ve uzak durulması gereken siyasetin elinde olduğunu görürüz. Yani iyi insanlar, temiz insanlar, dürüst insanlar siyasetten uzak dursun düşüncesi veya bu algısı siyasetin gelebileceği nokta açısından gerçekten endişe verici.
Orada olmak zorunda.
O zaman yani siyaset hepimizin yaşamına, günlük yaşamımıza, geleceğimize dokunan bir durumdur. Yani o siyasetçilerin vereceği kararlar sizi uçurumlara sürükleyebilir. Gündelik yaşamınızı, yaşam kalitenizi yerlerde süründürebilir. Yani dolayısıyla siyaset eğer çok kötü durumdaysa bu siyasetten çok kötüdür diye uzak durmak yerine bu siyasetimizi daha iyi bir noktaya getirmek için ne yapılabiliri oturup konuşmak ve tartışmak lazım ve Uzak durma, yani saklanma, hani leyleğin başını kuma sokması gibi bir olaydır.
Hı hı.
Çünkü o siyasetin veya o hani iyilerin, düzgün insanların, konuda uzmanların uzak duracağı bir siyasetin kimler bu siyasette yer alacak ve onların yönetimi bizi ne hale getirecek? Bu gerçekten oturulup düşünülmesi lazım.
Evet. Sibel Hanım, süremizin sonuna yaklaşırken bir kanayan yaramız daha var. Kadına şiddet konusu. Siz tabii meclis başkanlığı da yaptınız, yasalarımızı da biliyorsunuz.
Evet.
Bu noktada şiddetin önüne bazen geçilemiyor gerçekten. Bunda yasal boşluklar mı var, caydırıcı mı değil, yoksa eğitimsizlik mi? Bununla ilgili de biraz görüşünüzü alalım.
Evet. Maalesef yani görünen buzdağı gibidir kadına şiddet. Yani ben meslekten dolayı da, hekimlik mesleğimden dolayı da tabii şiddete uğrayan çok kadın gördüm, çok kadınla konuştum. Bunların çoğu gizlidir, ev ortamındadır ve insanlar işte yuvasını yıkmama veya işte çocuklarının parçalanmış ailede büyümemesi için veya ekonomik nedenler veya başka birçok nedenlerden dolayı ihbarda bulunmuyor, bunlar tespit edilmiyor. Maalesef bunları da yaşıyoruz. Dolayısıyla kadına şiddet olgusu çok yönlü, yani toplumsal açıdan ele alınacak bir olgudur. Yani tek başına cezaları koymakla, caydırıcı cezalar koymakla bir yere varılamaz. Çünkü dediğim gibi aile içi şiddet özellikle çoğu gizlidir, çoğu yargıya müracaat etmemiştir, polise müracaat etmemiştir. O nedenle eğitim çok önemlidir. Eğitim çok önemlidir. Evde, okulda, yaşam boyu eğitim, sosyal yönünde aile içindeki aile bireylerinin, annenin, babanın özellikle çocuğu yetiştirirken davranışları, davranış biçimleri, dediğim gibi okullarda verilen eğitim, televizyonlar, basın, işte sosyal medya, bunlardaki olgular, bütün bunlar da çok önemlidir. Sivil toplum, aktif sivil toplum örgütlerinin çalışmaları, hep birlikte dediğim gibi yani yargının yasalar, bütün bunlar değerlendirilerek çalışmalar yapılarak şiddeti bir noktada önleyebiliriz. Yoksa tek başına yasalar caydırıcı olamayacağı ortadadır.
Değil. Evet.
Evet.
Sibel Hanım, süremizin sonuna geldik ama bir hekim olarak sizi de bulmuşken Covid süreciyle ilgili son bir görüşlerinizi alalım. Dünyada ve ülkemizde yasaklar gevşetilmeye başladı, bir rahatlama geldi. Artık omikron varyantı ile birlikte de vakalar çok daha kısa sürede ve hafif atlatılıyor. Tabii hayatını kaybedenler de var, bu da ayrı bir konu ama bir rahatlama geldi diyebiliriz.
Evet.
Son olarak bir süreçle ilgili değerlendirmenizi alıp öyle bitirelim programımızı.
Evet. Evet, yani başından şimdiye kadar geldiğimiz noktada şu anda daha iyimser bakabiliyoruz. Esas nedeni de aşılar. Aşılar gerçekten çok koruyucu oldu. Yani ben klinik gözlemlerimi de görüyorum. Neredeyse aşılı olanlar çok çok hafif geçiriyor. Bazen farkında olmadan hafif bir nezle gibi geçiyor. Omikron varyantı da genelde pek aşağıya, yani akciğere alt solunum yolu enfeksiyonu yapmadan atlatılıyor. O nedenle çok daha iyimser bir noktadayız. Umarım yani hepimizin arzusu yaza kadar belki bu pandeminin yarattığı bu olumsuzluktan çıkarız. Yani ben pandemiyi dünyanın renklerini soldurdu diye düşünüyorum. Yani dünyanın renkleri nelerdi? Gri bir dünya oldu diyorum. Yani dünyanın renkleri nelerdi? İşte biz sohbetlerimiz, birbirimize ziyaretlerimiz, işte tiyatrolar, konserler, birçok etkinlikler, sosyal etkinlikler, bütün bunlar renk katıyordu hayatımıza. Bunlar hepsi etkilendi. İşte sağlık sistemi, eğitim, yani birçok konuda çok büyük travmalar yaşadık, çok büyük zararlar yaşadık. Canlarını kaybedenler oldu, birçok arkadaşımız, hekim arkadaşımız maalesef bu süreçte hayatlarını kaybettiler. Yani çok büyük bir travma yarattı. Ama ümit ediyorum ki dünyanın bu aşılama politikası, aşıların erken bulunması ve dediğim gibi bu mutasyon omikron varyantının çok ağır hastalık yapmamasıyla belki umuttur bu ve çok büyük bir arzudur.
Bu yaz daha rahat olacağız.
Bu yaz rahatlarız ve inşallah kurtuluruz.
Evet. Evet. Sibel Hanım, çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdınız. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla bugün sizi ağırladık. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Çalışmalarınızda sizlere başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de sizlere başarılar dilerim. Güzel yayınlarınızın devamını dilerim.